Efendim herkese merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün şöyle hemen akşama yakın yine açtım kameramı. E, lafı çok uzatmayacağım. Ne yapıyorsun Peymen abla derseniz şöyle güzel terbiyeli bir sulu köfte yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki yüz gram vardır. Kıymam var. Çünkü üç dört adet küçük patateslerim vardı. Havucum var. Yani işte sulu köftede ne olması gerekiyorsa onlar var arkadaşlar. Rendelemiş soğan, rendelemiş, e, rendelenmiş e, sarımsak var. Kimyon, karabiber, toz biber. Yani yine de var da var. Ama Allah bereket versin. Daha neler olsun değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen eğlenmeyeceğiz. Yemeğimizin başına geçeceğiz. Şöyle bir kasemi aldım. Önce kıymamı alayım. Benim kıymam birazcık yağlı arkadaşlar. Eğer çok yağsız bir kıyma kullanacaksanız zaten daha da güzel olur tabii dağılmaması açısından. Yumurta kırmayabilirsiniz. Ben çok az yağlı olduğu için bir adet yumurta kullanacağım. Sarısını aldım terbiyesi için. Yumurtamızı alalım. Şöyle soğanımı ilave edeyim. Rendeledik bu arada bunları. Bir sarımsağımı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı diyebilirim, daha fazla toz biber var. Kırmızı toz biber. Kimyon ve karabiberim var. Birazcık tuz. iki yemek kaşığı da kısırlık deriz ya biz, ondan bulgur koyuyorum. İsteyen pirinç ilave edebilir bunun yerine. Birazcık yoğurayım. Ondan efendim şöyle birazcık yoğurdum. Şimdi üzerine galeta unumuzu ilave edelim. Az gelirse biraz daha koyabilirim. Biraz daha öyle yoğuralım. Kıymamızın çok çok güzel yoğrulması gerekiyor. Güzel köfte yapmamız için. Güzel yoğurdum. Bakın bu kıvamda olması lazım. Sakız gibi. Böyle iplik iplik olması lazım. Yani dağılmaması için. Hemen ne yapıyoruz? Önce kurutmadan şöyle biraz su alayım yanıma. Hemen şöyle minik minik koparacağım. Şöyle. Yapanlarınız var mı aranızda? Oluyordu. Şöyle hemen şu un tabağıma bırakıyorum. Çünkü onları böyle çok da küçük yapmayacağım. Orta boy yapacağım. Misket büyüklüğü diyebiliriz. Böyle. Hatta oraya böyle yapıp atayım. Bakın şöyle şu karar yapacağım. Böyle ben bunları tamamlayayım. Hepsini yaptım. Hemen birbirine yapışmaması için zaten altını unladım. Çok da un yapmayalım. Şöyle bakın. Şöyle biraz un kenara alalım. Şimdi hemen yemeğimizi yapmaya geçiyoruz. Sıvı yağımı alıyorum.
üç yemek kaşığı kadar falan koymuşumdur. Çünkü biliyorsunuz köfteli bir patates yapıyoruz. Yani sırasıyla gidiyorum. İlk önce havuçlarımı alıyorum. Çok az bunlar yumuşasın. Patateslerimi ilave ediyorum. Efendim şöyle. Şöyle bir bakalım. Şöyle salça ilave ediyorum. Ben salçalarımı bayram öncesi şöyle hepsini bir karıştırdım arkadaşlar. Zaten karıştırıyorum biliyorsunuz bazı videolarımda. Şöyle yeter, çok da koymayalım. Bu da şöyle bir güzel kavrulsun. Şöyle kavruldu. Üzerine geçecek kadar koyalım. Evet, kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Şöyle bir on dakika, on beş dakika pişsin arkadaşlar. Bakalım yemeğimiz ne halde arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğim pişti. Şöyle köftelerimi koyalım. Şöyle elimle koyacağım. Şöyle çatalla yapayım ki ezilmesin. Bu esnada şimdi suyunu da ayarlayabilirsiniz. Biraz pişsin. Eğer çok sulu gibi gelirse. Tenceremi çizdirmiyorum bu arada, bakın arkadaşlar. Şöyle, evet, çok karıştırmadan pişsinler. Efendim köfteler pişene kadar terbiyesi var. Terbiyesini yapalım. Terbiyesi için biliyorsunuz demin yumurta sarısını ayırdım. Beyazını içine koydum. Sarısını terbiyesi için kullanacağım. Bir limonun da suyunu aldım. Şöyle hemen terbiyesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle çırpalım. Suyundan alıp karıştıralım. Yumurtamız kesilmesin. Şöyle yarım demet de maydanozum var. Onu ilave edelim içerisine. Bunu ince zaman bakın ilave ediyorum. Çünkü hemen altını kapatacağım. Evet. İki dakika dursun, kapatalım. Evet, testimi yaptım arkadaşlar. Yemeğim pişmiş. Test ikimde yapıyorum. Eşim sağ olsun, o bakıyor. Heh, altını kapattım. Yemeğimiz hazır. Hemen servis edelim. Gördüğünüz benim tabak, çok seviyorum ben eşimden, bakın. Bekarlığımdan kalma ama seviyorum eskileri. Şöyle hemen yemeğimizden koyalım.
Böyle yeterli değil mi? Efendim yemeğimizi pişirdik. Şöyle çok güzel oldu. Şöyle hop. Çok güzel köfteli yemek oldu. Sulu köfteli yemek yapmış olduk. Gerçekten harika bir yemek. Böyle köftelerini yapıp da buzluğa atabilirsiniz. O da elinize gelen böyle çalışan hanımlar için güzel oluyor. Ee, evet, sizlere tavsiyede bulunayım değil mi? Efendim sizlere ekşili sulu köfte yapmış olduk. Umarım severek izleyeceğiniz videolar oluyordur. Yararlı olabiliyorumdur inşallah. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlarım var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destekleri için. Ben de destek olmaya çalışıyorum. Gerektiği kadar gitmeye çalışıyorum. Efendim bu güzel yemeği daha fazla bekletmeden hemen yemeğe geçelim değil mi? Tabii ki ben yiyeceğimiz zamanlara ayarlıyorum bu yemek yapma işlerimi. Bir de kendim ne yapıyorsam onu çekiyorum. Hani laf fazla uzatmayayım arkadaşlar. Tekrar başka videolarda görüşelim. Esen kalın, hoşça kalın. Hadi bakalım.